Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars gizem ve teori videosu çekeceğim. Brawl Stars'ın paylaşmış olduğu Dragon Force sezonuyla alakalı, yani Dragon'un gelmesiyle alakalı videoyu izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Burada açık ve net bir şekilde Dragon'un yeri gibi gözüküyor ama Dragon'un konser verdiği bir alan. Burayı görünce aklıma direkt Star Park geliyor. Tam şuraya bakarsak burası yeşillikler içerisinde. Welcome to Barrage gibi bir şey yazıyor. Gerisi yok. Ama gerisi alevler içerisinde. Yanlış hatırlamıyorsam Star Park'ta da böyle bir yer vardı. Burayı yakınlaştırırsak arkadaşlar Potion Hut, Potion Hut yani iksir kulübesi yazdığını net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Göremiyorsanız da bunu ilerleyen zamanlarda tekrar gösterecek bu videoda arkadaşlar. Devam edelim ve üçüncü saniyede tekrar durdurduğumda dediğim gibi Dragon e, Force sezonumuzun adı ama ben bir sonraki sezonun Dragon'un evi ya da Dragon'un yeri gibi bir sezon gelebileceğini düşünüyorum. Yani Drago Place ya da Drago House gibi bir sezon gelebileceğini düşünüyorum. O sezonda da yani magma karakterler olabilir, lav karakterleri, öküz karakterler, ejderha karakterler, bu tarzda karakterlerin gelebileceğini düşünüyorum. Pardon, kostümlerin gelebileceğini düşünüyorum. Burada da <clears throat> ben bunu görünce aklıma direkt net bir şekilde Bull geliyor. Bull'a bir kostüm, hız freni Bull olur, alev Bull olur, lav Bull olur ya da e, Supercell şey yapmayı seviyor, kelime oyunu yapmayı seviyor. O tarzda bir ismi olabilir. Ben Bull'a bir kostüm gelebileceğini düşünüyorum. <clears throat> Ejderha Bull da olabilir. Yani burada direkt net bir şekilde ben Bull'un bize gösterilmek istendiğini düşünüyorum. Devam edelim. Burada iniyor ve şurada arkadaşlar solda şu şuna dikkat edin. Şu anda bir sonraki sahnede silinecek çünkü onun görüntüsünü. Ee, onun görüntüsünü birkaç kez daha göreceğiz videoda. O tarzda bir karakter gelebilir ya da onu dublör olarak da kullanmış olabilirler. Ya da oyunumuzdaki bir karakterdir ama dikkat etmemiş olabilirim.
Ee, şu solda gördüğünüz gibi karakterimiz ve şurada da durdurduğumuzda şimdi Drago'nun kıyafeti normal bir kask iken burada boynuzlu bir şapka görüyoruz. Bunun ben Leon'a bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Ee, Öküz Leon, yani Bull Leon gibi bir kostüm ya da Kuş Leon olabilir. O tarzda bir Leon'a kostüm gelebileceğini ya da gitarcı Leon, rock yıldızı Leon gibi kostüm gelebileceğini düşünüyorum. Burayı da devam ettirelim. Biraz ilerlesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mecha Godzilla vardı. Drago da zaten ona benziyor. Drago'nun kaskı böyle. Onu göstermek istedim. Yere saplı kılıçlar var. Durmadan arkalarda gösteriliyor. Yine <clears throat> gösterirlerse gösteririm durdurup. Göstermişler zaten. Arkadaşlar bakın. Burada da aynı şekilde yine kılıç var. Her yerde kılıçlar var. Bir dakika, bu sahne önemli. otuz üç, otuz dört, otuz beş. Tamam. Sağ alta bakarsak sırasıyla Leon, Brock ve üçüncüsü ne tam çözemedim ama Buster'a benziyor. Arkaya bakarsak işte dediğim karakter bu. Yine göster yine gösterdiler karakteri. Sola bakarsak bunu ben Rosa'ya benzettim. Diğer arkadaki Dynamike'a benziyor. Soldakinin de kim olduğunu anlayamadım. Yani bu karakterin ya yeni oyuna girebilecek bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ya da Bonnie karakterine bir kostüm gelebileceğini düşünüyorum. Ben buradan bu çıkarımı yaptım. Burada da Drago koyunların içine gidiyor. Koyun bir karakter gelebileceğini düşünüyorum. Sonuçta bir e, sonraki ay Hayday'ın şeyi var, yıl dönümü var. Hayday ile alakalı bir sezon gelebilir, çiftlik sezonu gelebilir. Yeni bir koyun karakteri olur, koyun kostümleri olabilir. O tarzda kostümlerin de gelebileceğini ben düşünüyorum. Arkaları arkadaşlar şöyle göstereyim. Ejderha ağzına benzer bir lav var. O tarzda bir şeyler var. Biraz daha ilerlesin. Burayı durduralım. Potion Hut yazan yer burada da var. İksir kulübesi. Şimdi iksir kulübesi hangi oyunlarda var? İksir kulübesi denildiği an benim aklıma direkt Clash of Clans geliyor. Clash of Clans'ta da bildiğiniz gibi önceki zamanlarda Haaland gelmişti. Oradan bir Clash of Clans popülerleşmeye başladı. Yani ben Clash of Clans'tan bir şeyler gelebileceğini düşünüyorum Brawl Stars'a. Ee, İksir kulübesi dediğine göre Clash of Clans'ta ne gelebilir diye düşününce benim aklıma Frank'in kostümü geliyor. Yani Clash Royale'de de var arkadaşlar iksir. Yani bir tek Clash of Clans'ı düşünmeyelim kulübe dedi diye. Frank'e bir kostüm gelmişti bildiğin üzere. Bir tane kral kostümü gelmişti Frank'e. O kostümün ben oyuna bu sezon artık gelebileceğini düşünüyorum. Clash Royale ile ilgili birçok rozet gibi şeylerin de oyuna gelebileceğini düşünüyorum ben. Ekranda arkadaşlar Leon, Gale ve Ash karakterleri verilmiş. Öncekinde de Leon, Brock ve Buster'da herhalde o. O karakterler verildi. Buster olmayabilir. Ya Buster olabilir olmayabilir. Buster'ı bence şimdi karıştırmayalım. Leon, Brock, Ash, Gale. Biz bu dört karakter üzerinden gidelim. Potion Hut yazıyor arkada. İksir kulübesi yazıyor. Barbar olabilir. Yani yeni bir oyuna kostüm gelebilir Clash Royale. Pardon, Clash of Clans'la ilgili. Ama ben illa Clash of Clans'la ilgili bir şey olabileceğini düşünüyorum bu güncellemede. Devam ettirelim. Leon burada içecek gibi bir şey atıyor. Ash şaşırıyor. Ash'e arkadaşlar büyük, yani oyundan kaldırılmış da Ash. Ön planda çıkmış Ash burada. O yüzden de çıkarmış olabilirler. Burada en önemli yer. Şimdi Leon'un daha demin şapkası vardı. Şapkası ortadan ikiye yarıldı. İçinden bir anda Ejderha Leon çıktı. Ve sağ altta da biraz geriye alayım. Burası önemli. Durdurduk burayı. Arkada bir şapka var. Sağ altta bir torba gibi bir şey var. Önde de şövalye var. Şövalye arkadaşlar bakın. Direkt net olarak Grom, e, Ash var. Ama üçüncü karakterleri yok. Üçüncü karakter de şövalye karakter gelebilir. Grom, e, Ash, bunların üçlüsüne yeni bir karakter gelebilir. Ash ile ilgili gizemimiz buydu. Leon'a gelebilecek olursak, önceki gösterilen karakterlerle ilgili yorum yapıyorum şu anda. E, Ash'e hatta kostüm de gelebilir bence. Kostüm de gelebilir. Diğer karakterleri yorum yapacak olursak. Arkada direkt Leon'un şapkası verilmiş. Devam ettirince içinden ejderha çıkıyor. Leon'a bir tane hiper şarj kostümü gelebileceğini düşünüyorum. Sağ alta dikkatli bakmaya devam edin arkadaşlar. Oradan da ne çıktı? Gale çıktı ama iskelet bir şekilde. Yani zombi mumyalanmış bir şekilde Gale çıktı.
İskelet Gale olur. O tarzda bir Gale'a kostüm gelebileceğini düşünüyorum. Şövalye gördüğünüz gibi yeni bir, bence bu direkt öndeki şövalye direkt yeni bir karakter olarak gelmese bile yeni bir karakter olabilir. Önde o kaleyi vermesi bende bir gizem uyandırdı. O yüzden Grom ve Ash üçlüsüne yeni bir şövalye karakter gelebilir. Arkada da yani direkt resmen veriyorlar bize Ejderha Leon. Ama önceden bize e, bir oylama sunmuşlardı. Yani ben yapmadım tabii, bazı e, üst düzey içerik üreticilerine bir oylama sunmuşlardı. Mortis kostümleri vardı. Onu bulabilirsem ekrana gelir şu anda. Görürsünüz. Ejderha Mortis, Angel Mortis gibi o tarzda kostümler vardı. Le hem Leon'a hem de Mortis'e iki tane hiper şarj kostümü gelebileceğini düşünüyorum. Bir sonraki sezonda. Mortis'in daha hiper şarjı da yok. O yüzden bir sonraki sezon hem Mortis'e hiper şarj gelecek, hem hiper şarj kostümü gelecek, hem de Leon'a hiper şarj kostümü gelecek bence. Sağ altta da dediğim gibi Gale'a yeni bir kostüm gelebilir. Direkt bize böyle iskelet bir şekilde <clears throat> boşu boşuna vereceklerini sanmıyorum. Biraz daha devam edecek olursak, burada bakın dediğim gibi yine Leon'la alakalı bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Supercell yeni ortaklıklar da yapar illa. Biraz daha ilerlesin. Evet. Burada direkt Dragon'un ailesi var. Dragon'un ejderhası. Drago büyük ihtimalle bu abisi, annesi, bu da babası olduğunu düşünüyorum ben. İlerleyen zamanlarda Dragon'un ailesiyle ilgili bir üçlü de gelebilir. Yani Drago olur. Dragon'un yanına da ailesinden üçlüler gelebilir. Ama böyle bir şeyin direkt olarak olacağını ben sanmıyorum. Devam ettirelim. Burada üç tane goblin var. Bakın dediğim gibi yine Clash of Clans'a işaret var. Orada direkt iksir kulübesi demesi. Burada Clash of Clans'la ilgili olan goblinleri göstermesi. Bu da zaten yavru ejderhayı andırıyor biraz. Ben direkt Clash of Clans'la ilgili bir güncellemenin gelebileceğini düşünüyorum. Ya da direkt bir güncelleme gelmese bile Clash of Clans'la ilgili bir şeylerin gelebileceğini düşünüyorum. Arkadan Drago çıkıp geliyor ama Dragon üstünde M A D yazıyor. M A D yazıyor. M A D e, yeni bir ortaklık, ona bir işaret olabilir. Ya da yeni bir karaktere de işaret olabilir.
Ve biraz daha devam ederse Drago'ya geldik yine. Drago o ejderhayı dikiyor şu anda. Oyuncaktı büyük ihtimalle herhalde. Onu atıyor ve Drago şu anda oyundaki haline dönüşüyor. Burada yine Rock'a devam ediyorlar. Hızlandıralım. Buralarda pek fazla bir detay olacağını sanmıyorum. Burada Edgar'ı görüyoruz. Eliyle rock işareti yapıyor. Leon'u gördüm. Birçok Brawl Stars karakterleri vardı orada. Ama direkt dikkatimi onlar çekti. Star Park'la ilgili bir güncelleme gelmese bile Star Park'la ilgili bir gizem gelebilir. Hızlıca hızlı hızlı geçelim buraları. Dragon Force diyor. Drago Evil Eve No gibi bir şeyler diyor. Burada birçok gizem gördük. Ama olabilecek bir ortaklık var. Hemen bir ona da bakalım. Arkadaşlar gönderiyi buldum. Burada Subway Surfers Subway Surfers'ten Rin ve Ji Yong en üstün K-pop performansını sergilemek için Brawl Stars'tan Melody ve Janet ile buluşuyor demiş. Bu muhteşem parça için Instagram'dan nokta noktaya seslenin diyor. Katılmıyor musunuz? Brawl Stars diyor. İşte burada gördüğünüz gibi Melody var. Arkada aa arkadaşlar bakın Supercell diyor. Good Randoms'un işareti var. Bakın. Bildiğiniz gibi Good Randoms kostümleri vardı. Good Randoms'un Stu, Buzz ve Poco için kostümleri vardı. Bunlar da bence bir sonraki sezon gelecekler. Burada Melody var. Pop yıldızı Janet var. Ve Jin ve Yong muydu? Rin ve Ji Yong karakterleri de varmış. Kost, e, yine kostüm diyorum ama farklı bir şey de gelebilir. Ve Ji Yong karakterlerine Janet ve Melody'ye uyarlanmış kostümlerinin gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü aşağıya bakacak olursak Brawl Stars şu işareti atmış. Bu işareti atınca herkes acaba bir ortaklık mı var demiş. Acaba bir ortaklık mı var diye herkesin kafasında bir şüphe var. Oyunda belki bir etkinlikler gelebilir Subway Surfers'le alakalı. Ee, arkadaşlar gizemlerimiz ve teorilerimiz bu kadardı. Diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.